Ha, alo. Anneciğim biz birazdan çıkıyoruz. Sen de çıkarsın olur mu? Ya anneciğim bu kadar önyargılı olma ya. Tamam, tamam annem. Bir şey diyor musun? Tamam görüşürüz.
Hazırım. Makyajımı da tazeledim. Çıkabiliriz.
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Haluk abi. Ya müsaaden varsa biz çıkıyoruz abi.
İyi tamam çıkın.
Görüşürüz Haluk Bey.
Görüşürüz.
Haluk abi. Hakkını helal et.
Helal olsun dar gömlek.
Hadi Tolga çıkalım, çok heyecanlıyım.
Tamam tamam.
Tolga, saçım güzel mi? Bozulmuş mu? Ha?
Yok hayatım gayet güzel ya, bir sıkıntı yok.
Ha iyi, tamam.
Hoş geldiniz Tolga Bey.
Ha, hoş bulduk.
Her zamankinden mi?
Ha, e- evet yani. Hı?
Siz ne isterdiniz?
Ben bir su alayım.
E, Burak, e, ben de bir soğuk su alayım ya.
Tabii.
Tamam.
Her yerde de tanınıyorsunuz Tolga Bey.
Ya yok canım, ya bir iki kere geldim tabii de. Ya adımı nereden bildi anlamadım ben de yani. Ha, çocuk hatırladı yani.
Demek ki.
Yani ben yakasındaki isme baktım da söyledim.
Anladım.
Enteresan.
Annen geliyor muymuş?
Yani gelmesi lazım bu aralar. Gelir şimdi.
Ay çok heyecanlıyım Tolga.
Ben de ben de.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor hayatım.
Yani düşük bir ihtimal ama eğer annem beni sevmezse ne yaparsın?
Ya niye sevmesin canım sen de ya. <laughs>
Ya sevmezse diyorum işte, ne yaparsın?
Yani sevmezse sever sever. Niye sevmesin ya? Sen de şimdi karıştırma boş ver.
Ya diyelim ki sevmedi Tolga, onu soruyorum. Ne yaparsın?
Yani sevmezse ha sular geldi. <laughs> Burak tam zamanında.
Teşekkürler.
Soğuk değil mi?
Tolga arasana bir anneni, yolda kötü bir şey gelmiş olmasın başına?
Ya hayatım daha yeni aradım ya. Kadın yolda geliyordur.
Üf.
Telaş yapma bu kadar ya. Sen de amma heyecanlısın ha. <laughs>
Tolga, annem mi ben mi?
Ne?
Denize düşsek böyle dalgalarla boğuşsak falan anneni mi kurtarırsın beni mi kurtarırsın?
Nasıl yani? Siz denize düşüyorsunuz, dalgalarla boğuşuyorsunuz.
Evet.
Ben hanginizi kurtarırım?
Evet, evet. Aynen, bir tane can simidi var. Annene mi atarsın, bana mı atarsın? Böyle Tolga, Tolga diye bağırıyoruz. Birimizi kurtarman lazım. Cevap vermek için beş saniyen var. Beş, dört, üç, iki.
Ya annem, anneme atarım, anneme, anneme. Anneme.
Annene mi atarsın?
Aa, an... Ya hayatım, can simidini anneme atarım ama seni kurtarmak için denize atlarım. <laughs> Ya ben seni can simidine emanet eder miyim ya? <laughs> Seni ben kurtarırım.
Ya. Çok romantiksin. <laughs> Evet, iyi cevap.
Ama iyi cevaptı değil mi? <laughs> Ya, ne haber?
<laughs> Tolga otuz dakika oldu. Nerede bu annen?
Ya hayatım bak tam trafik saati yani. Kadın trafiğe falan takılmıştır ya. O kadar acele etme dur. Sakin gelir şimdi.
İyi.
Biz bir çay daha içelim bak. O arada annem gelir ha. Bu, Burak'cığım bir bakar mısın canım? İçer misin çayı?
Olur.
Buyurun Tolga Bey.
Ya Burak'cığım bana bir açık çay daha verir misin ya?
Tabii.
He.
Ee, siz ne içerdiniz Fulya Hanım?
Fulya mı?
He? Fulya mı?
Fulya değil miydi?
Fulya kim Tolga?
Fulya değil, İrem, İrem.
Ben Fulya Hanım sandım, kusura bakmayın.
Fulya kim Tolga?
Fulya kim Burak?
Fulya, geçen beraber geldiniz yani birlikte Fulya Hanım'la.
Geçen birlikte mi geldiniz buraya Tolga?
<laughs> Yok ya Burak'cığım sen karıştırıyorsun galiba. Ben geçen Fulya'yla falan buraya gelmedim ya. Karıştırıyor, karıştırıyor.
Pot kırdım, çok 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 özür dilerim.
Ne pot ya? <laughs> Karıştırdı hayatım.
Ne?
Yani ben hiç gelmedim ki be. Ya sen de gelirsin yani.
Yazıklar olsun sana Tolga.
Ne oldu? Ne oldu ya? Hiç böyle yapmazdı ya. İrem! İrem! Ya.
Alo, Nebahat teyze işlem tamam. Şimdi kavgaya direkt çıktılar. Ya ne demek Nebahat teyzeciğim, ne demek?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.